Ispanak borani. 500 gram bıçak arası doğranmış kuzu kuşbaşı, 1 kilo ıspanak, yarım kilo tuzlu yoğurt, 1 su bardağı nohut, 2 adet kuru baş biber, 1 adet soğan, 5 diş sarımsak, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı tuz ve su. Günün ilk yemeği, ikinci olmuyor. Külçenin hamurunu yoğurduk.
Evet.
Ispanak boranisi olacak, etli olacakmış.
Evet, etli ıspanak boranisi.
Önce etini vereyim.
Hemen başlayalım. Önce etimizi alalım.
Sen beni yönlendir.
Ben de size yardımcı olayım, ıspanağı doğrayayım.
Tamam.
Etimizi biraz kavuracağız.
Etimiz şu hani bıçak arası dedikleri gibi neredeyse çok incecik olacak.
Evet, evet.
İyi mi?
Küçük, evet, çok güzel olmuş.
Tamam. Burada yarım kilo var.
Yarım kilo.
Şöyle koyuyorum direkt kavrulmaya.
Evet. Altını açalım.
Sıvı yağ.
Hı hı. Sıvı yağla.
Yarım kilo dana bıçak arası dediğimiz tabir iyice küçük küçük olması gerekiyor. Ben etimle ilgilenirken anneciğim ıspanağı aldı.
Evet. Ben de soğanı, sarımsağı o zaman halledeyim.
Ben de ıspanağı size doğrayayım.
Tamam.
O ıspanaklarınız da çok güzel.
Güzel değil mi? Tam mevsimi.
Çengelköy ıspanağı ne güzel.
<laughs>
Ay Nurselciğim ne kadar ağır, sen nasıl kaldırabiliyorsun bu güzel ağır bıçağı?
Bıçağım değil mi?
Ay ismin de yazılı üzerinde, muhteşem.
O benim yönetmenimden bana hediye.
Nursel'in yeni mutfağı. Ay ne kadar güzel.
Çalışan bir kadın, çok iyi bir anne ve eş Esra.
Ay, teşekkür ediyorum.
Ben bizzat gidip gördüm.
<laughs>
Aynı zamanda da çok iyi bir evlat. Allah cemi
Aa,
Ay,
cümlemize öyle evlat nasip etsin.
ay ne kadar güzel.
teşekkür ediyorum.
3 tane kızımız var.
<laughs>
Maşallah hepsi üçü de birbirinden kıymetli, değerli.
Ay nasıl güzel. Bir anne için ne güzel bir şey bunu söylemek değil mi?
Maşallah. Allah herkese, Allah evlatlarının hayrını göstersin
Ay amin. Amin
Amin.
inşallah.
inşallah. Etimiz bayağı kendine gelmeye başladı. Ne kadar da güzel bir et varmış.
Evet.
Mis koktu. Etlerimiz suyunu çekti, yağını koyuyorum artık.
Evet.
Evet. Ben de soğanımı, sarımsağımı doğradım ufak ufak.
Volkancım da görsün. Şöyle gayet güzel oldular. Yağını kattım. Şöyle yarım çay bardağı iyidir herhalde.
İyiydi.
Evet, sizin damak tadınıza göre.
Tamam. Ben geliyorum.
Hadi gel. Kaç tane sarımsak doğradın?
Ve bir 5-6 tane diş ama evet.
5 diş. Ne güzel doğradın soğanları.
Teşekkür ederim. Bir büyük boyda soğan. Doğradıktan sonra
Şimdi bunun içine nohut girecek.
evet, tuzlu yoğurdumuz, baş biberimiz.
Ispanak girecek, tuzlu yoğurt girecek.
Baş biberiniz de girecek. Unutmayın, Antakya biberi.
Ay çok tatlı.
Evet.
Hı hı.
Burada 1 kilo ıspanağımız var. Ispanağın tam mevsimi kışın hazır bolken ve en güzel zamanıyken bol bol tüketin. Muhteşem faydalı.
Çok faydalı, evet.
Kavrulan bir tane soğanın içine 1 kilo normal orta büyüklükte doğranmış soğanlar giriyor. Ispanak hemen zaten sönecek bir şey.
Evet, hemen bu
Bazısı da bu ıspanağı tuzlu ovar böyle kavurmak yerine.
Vitamini gider.
vitamini geçip şey olmasın diye.
Vitamini gitmesin. Yani özelliği gitmesin.
Ama sen ne güzel saplarını da doğramışsın, atmamışsın.
Teşekkür ederim.
Saplarında vitamini diye. <laughs>
Karabiberini atayım.
Olur, onu atabiliriz.
Şöyle dolu dolu ha?
Çok güzel.
Bir çay kaşığı diyelim.
Yeterlidir. Hı hı.
Tuzunu.
Tuzunu çok fazla koymayalım çünkü tuzlu yoğurt olduğu için hani çok şey olabilir.
Tuzlu olmasın fazla.
Yeterlidir.
Tamam. Şimdi o da kavrulsun. Ondan sonra kalan malzemeler. Ben şunları bir kaldıracağım. Ne kadar su konur buna?
Yeterlidir.
Şöyle ıspanak gözükecek yani.
Çok. Evet.
Üste çıkmadı su.
Hı hı. Çok sulu olmuyor.
Aha.
Şimdi nohutumuzu koyalım.
Nohut.
O çok fazla yalnız.
Bu çok. Bir bardak kadar mı?
Şöyle bir kase
Bir bardak.
Bir bardak koyayım şöyle.
kadar yani. Bakayım.
İyidir bu.
Yeterlidir. Hı hı.
Haşlanmış nohut koyuyoruz. Bir bardak.
Haşlanmış nohut.
Şimdi tuzlu yoğurdu girecek. 1 kilo var burada. Ne kadarını koyalım?
Evet, yarım kilo yarısını koysak yeterli.
Onun yarısını koysak iyidir.
Da pişme.
Bulamayanlar şu an tuzlu yoğurt satılıyor artık her yerde ama evet tadını kabul ediyorum.
Aa, bunun tadı Antakya'nın genelde şimdi artık satılıyor malzemeleri
Tamam, şimdi
Evet.
İstanbul'da.
bulamayanlar için soruyorum ki ne yapalım?
Hı. Ben kargoyla gönderirim size. <laughs>
<laughs> Süzme yoğurt olur değil mi? İçine normal sos katarız.
Süzme yoğurtla da olabilir yani
Evet.
Olabilir artık ama tuzlu yoğurdun yerini tutmaz.
hani.
Bu tuzlu yoğurt bir nevi sizin mezeniz de aslında değil mi?
Evet, kahvaltılarda üzerine zeytinyağı koyup biraz toz biber koyup.
O kesilme endişen yok galiba.
Yok, ağzı açıkken
Yok.
Ha?
pişecek. Ağzını kapatmayacaksınız.
<laughs> Ağzı açık.
Ben bir şey oldum koyarken hiç
Yok,
<laughs>
baktım.
ağzını kapatmadan
Bu piştiği için ama ağzını kapatırsak evet kesme yapabilir.
kesilir.
Ağzı açık pişecek artık. Yeterlidir.
Yarısını dedin, yarım kilo.
Nedir?
Yarısı, biraz yarım kilo. Evet.
Allah'ım görüntüye bakar mısınız?
Evet.
<laughs>
Ve bunun içine baş biber arzunuza göre koyarsınız.
Baş biberimizi de koyacağız.
Allah aşkına bu nasıl bir görüntü ya?
Çok güzel pişiyor.
Tadı da inanılmaz güzeldir.
Buna çiğ köfteyi batırıp yiyorlar Antakyalılar.
Vallahi ağzım sulandı.
Onun için çiğ köfte de yapacağım size.
Şimdi mi buna biber katacağız?
Evet, anca pişsin, içinde özleşsin.
Evet.
Bıçaklar kesin.
Keselim mi? Serttir.
Heh.
Şöyle.
Şöyle.
Onu göm içine.
Bu da böyle.
Görüntüsü. Ondan sonra batıralım artık.
Tamam. Pişti mi yoksa devam edecek mi
Daha
Pişecek artık bu.
pişmeye?
pişecek, daha özleşecek.
Ha.
Özleşecek, bayağı bir pişecek.
Bayağı pişecek. Tabii daha pişmeli.
Muhteşem.
Ispanak boranimiz oldu. Pişmeye devam edecek. Burada annemiz şöyle yeni açanlar için hatırlatalım.
Kabağım, o çok güzel olmuş.
Güzel bir mayalı hamur yoğurdu.
Çok güzel olmuş.
Güzel güzel.
Çok güzel olmuş. Tamam.
Külçenin hamuru bu.
Evet.
İkinci olarak geçebiliriz herhalde.
Evet.
İkinci olarak külçe geliyor.
Tamam.